Selamünaleyküm. Hayırlı işler gençler, iyi miyiz?
Allah şükürler olsun.
Kolay gelsin. Biz Cumhuriyet Halk Partili Belediye Başkanlarıyız. Ben Mersin Büyükşehir Belediye Başkanıyım. Diğer belediye başkanlarımızla beraber Gaziantep'te toplantıya gelmiştik. Bugün Nizip'te birkaç saat sizleri ziyaret edeceğiz. İşlerimiz iyi mi inşallah?
Çok şükür. Bin şükür.
Kolay gelsin. Ne iş yapıyorsunuz burada?
Ben emekli tarım müdürüyüm. Şimdi ilaç bayiliği, meslekten uğraşıyorum.
İlaç başı.
Evet. Aynı zamanda da iktisatçıyım.
Elinize sağlık, elinize sağlık. Ne ekiliyor Nizip? Antep fıstığı, salça,
Bizde ağırlık Antep fıstığı, zeytin de ağır da zeytin işte para etmiyor.
zeytin.
Yoksa en kıymetlimiz de en güzel yağımız da zeytinyağı. Merhaba amcaoğlu. En güzel de zeytinyağımız ama bağ da çoktu bizde. Kalmadı, arazi kalmadı. Olduğu gibi fıstık oldu yani.
Tekel kapandı kanser.
Ha. Ha bu yani yanlış anlamayın sözümü, şu su işi pırıl akıyor, hep senelerdir hep söylüyoruz. Köylere de su verdiler. Pahalı. Onlar da şöyle çiftçilere daha bir güzel dönse.
Orhan Sarıvar Başkan yardımcısı getireceğim oraya inşallah.
He.
Kanalların başına getireceğim.
Sulama olursa bu sene nemsizlikten mesela fıstıklarda hep sararmalar oldu.
Çok pahalı ve sulanmıyor.
Hoş geldiniz, merhabalar, hayırlı günler diliyorum.
Merhabalar, hayırlı işler. İyi misin?
İyiyiz elhamdülillah, çok şükür.
Kolay gelsin, kolay gelsin.
Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. İyisiniz inşallah.
Sağ ol, sağ ol.
Sizler de sağ olun.
Sen ne işle uğraşıyorsun?
Biz emlakçılık yapmaktayız.
Emlakçı.
Evet.
Emlak işleri nasıl?
Yani biz şükrediyoruz ama genel anlamda durgunluk devam ediyor. Çok yükseklikten dolayı.
Evet. İyi misiniz?
Nasıl?
Yakışıklı, sen de iyi misin? Sağ ol. Sağ ol. Evet. Memnun oldum, memnun oldum. Kolay gelsin, hayırlı işler olsun. Çok teşekkür ederim. Bir selam verelim, bir merhaba olsun.
Hayırlı işler.
Selamünaleyküm.
Direkt aşağı gidiyoruz.
Kolay gelsin. Kolay gelsin. Ya bir sohbet edelim.
Bize demişim, askerlik de yapmışım. Ben sanki ayrı devletin vatandaşıyım gibi. Ben sana diyor ikramiye vermem, vermiyor. Ziraat İş Bankası'na da Tüm banka emeklileri ve TOBB emeklileri.
Nasılsınız babam, iyi misiniz? İyi inşallah.
Selamünaleyküm usta. Kolay gelsin. Hayırlı işler.
Kolay gelsin, kolay gelsin.
Öncelikle ayağınıza sağlık.
Sağ olun, sağ olun.
Yeşil Nizip'imize şeref verdiniz.
Sağ olun babam, sağ olun.
Teşekkür ederim. Halkın derdini dinlemenize bize büyük bir şeref.
Selamünaleyküm.
Selamünaleyküm.
Mersin Büyükşehir Belediye Başkanımız arkadaşlar.
Burada ne yapıyoruz?
Burada biber çekimi yapılıyor başkanım. Genellikle kırmızı biber, domates, salça.
Gaziantep'te çok yetişiyor.
Tabii çok yetişiyor. Aynı zamanda burada
Selamünaleyküm.
Alo. Alo. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ha, buyur abi.
İyi misin?
Teşekkür ederim. Başkanım. Sağ olun.
Sağ olun.
Nazar değmesin, güzellik var.
Vay maşallah vay.
Bir ittifak olsun. Artık
Bitsin bitsin artık bu işler bitsin.
Bu işler bitsin yani. İyi bir ittifak olsun.
Bitecek inşallah.
Zaten Kheyri abim de sizden
Geliyor abi geliyor. Memlekete sahip geliyor.
Vahap Bey de Mersin'den geldi. Sizler de derdinizi sorduğunuz dinliyor.
Biliyorum başkan.
İnşallah güzel bir
İyi şeyler olacak inşallah.
Yani gelsin abi, halkı geleceksiniz.
Evet.
Siyasetin meyvesi insan. Başka meyve var mı?
Eyvallah sağ olun.
Hoş geldin.
Nasılsın, iyi misin? Sağ ol.
Merhaba, hoş geldin Sayın
Hoş bulduk.
Sağ ol, sağ ol, sağ ol.
Merhabalar.
Mersin Büyükşehir Belediye Başkanımız Vahap Seçer ve ilçe başkanları.
Kolay gelsin. Hayırlı işler.
Hoş geldiniz. Sağ olun.
Selamünaleyküm. Kolay gelsin. İyi miyiz?
Çalışıyoruz başkanım, ne yapalım?
Elinize sağlık. Elinize sağlık.
Buyurun, karnınız açsa doyuralım.
Çok teşekkür ederim.
Sağ ol. Ne yaptınız?
Ne haber Osman abi, iyi misin?
Sağ ol. Tamam, ben bilgi veririm size. Ondan sonra hemen
Sağ ol, gel.
Listesinde.
Rahatsız ben aldım, çok rahatsız ben aldım.
Ağustos'ta bir daha yapacağız abi.
Şöyle yalnız.
Bir saniye söyleyeceğim ondan sonra.
Çünkü biz hatta çok güzel toplantılar.
Evet efendim, orayı.
Belediyemizin marangozluğuna başvurdum. Sağ olsun da kadından marangoz mu olur demediler. Başladım, bir yılı geçti. Çocuklarım da belediyemizin kreşinde. İçim rahat, kreşin imkanları, öğretmenleri, yemekleri çok iyi. Belediyemiz zaten
Şoför de olur, makine. Bizim belediyeler tam da söz verdiği gibi kadın istihdamını öncelikli hale getirdi. Tüm Türkiye'de 22 ayda
Geçenlerde işe giderken yolda bir baktım, sağını sonu yazmışlar. Serap. Girdim baktım internete.
Bizim aza kanaat eden açık sözlü insan.
Geri gidin, geri gidin, geri gidin.
Boyunca düşmana karşı büyük direniş sergileyen Gaziantep'te düzen.
Bu toplantılarımızda da Sayın Genel Başkanımızın başkanlığında yerel yönetimlerimizin 26 aylık çalışmalarını masaya yatıracağız.
Çok ucuz siyaset yapmak istemem. Ben milletvekilliği deneyimim de var. 2 yıldır da Mersin gibi çok stratejik bir kentin belediye başkanıyım. Ne konuştuğumuzu biliyoruz. Türkiye'yi de, Türkiye'nin sorunlarını da gayet iyi biliyoruz. Son derece sıkıntılı bir süreç yaşanıyor. Yani yıpranmış bir siyaset kadrosu var. Hatta başladığı günden bugüne kadar arada fersah fersah fark olan bir şu anda iktidar kadrosu var. Ve tamamen yıpranmış bir yapı. Türkiye'nin her alanda önemli sorunlar yaşadığını görebiliriz. Bir kere her şeyi bir tarafa bırakın. Ekonomiyi, parayı, istihdamı, huzur anlamında büyük sıkıntılar yaşıyoruz.
Hı hı.
Dış ilişkilerde hem bölgesel sorunlarla iç içeyiz. Gaziantep'teyiz. İşte bölgenin son 10 yılına damgasını vuran en önemli sorunu Suriye sorunuyla komşu bir bölgede bu toplantıyı yapıyoruz. Hoş Mersin'de burada Orta Doğu'da, Suriye'de yaşanan olaylardan çok etkilenmeyen bir kent değil.
Değil.
Türkiye'nin en fazla geçici koruma kapsamı altında Suriyeli'yi barındıran bir kent, bir belediye başkanı olarak bu tip olumsuzlukların bize, ülkemize yansımalarını en iyi bilen başkanlardan bir tanesiyim.
Evet.
Dolayısıyla bütün bu sorun alanlarını ortadan kaldıracak yeni bir yapıya, yeni bir anlayışa, yeni bir umuda, yeni bir yola ihtiyaç var. Demokrasi ise bu, tam da bu. Yani demokrasilerde çareler tükenmez. Bir sorun varsa çaresi de var demokraside. Sandığa gidilir, halk gider, tercihini ortaya koyar. Mutlaka kendi ferasetine göre bir karar verir ve yeni yönetimler toplumu ya da ülkeyi o sorun alanından çıkartır ya da normal giden bir şey varsa, daha büyük beklentiler içerisindeyse toplum daha büyük bir beklenti ortaya koyar. Bunun için de Türkiye'nin bana göre süratle bir genel seçime ihtiyacı var diye düşünüyorum.
Biraz şöyle yaklaşır mısınız Sayın Başkan? Hı hı. Erken seçim çağrısını her defasında muhalefet dile getiriyor zaten.
Bu konuda da tabii ki yani demokrasilerde eğer bir sorunu artık çözemez hale gelmişseniz ya da Türkiye'de sorunlar bir bütün haline, bir yumak haline dönüşmüşse, demokratik bir ülkeyseniz çözeceğiniz alanda herhalde seçim olacaktır, sandık olacaktır. Sandıkta bu sorunu çözmeniz lazım. Bu talep de gayet doğaldır. Yani muhalefet seçim istiyor diye suçlamalarla karşı karşıya kalıyor.
Evet.
Bunu da <laughs> anlamak son derece güç diye düşünüyorum.
Hı hı.
Şimdi belediyeler hani bizim mottomuzda da var, tıkır tıkır çalışıyor.
Evet.
Gerçekten böyle. Özellikle 11 Büyükşehir Belediyesi ki nüfusun %45 oranda bir yoğunluğunu yöneten, hatta ekonominin 3'te 2'lik bir hacminin döndüğü bir bölgeler bütününden bahsediyoruz. İyi işler yaptı. Son 2,5 yıla girerken aslında moralimiz yüksek. Neredeyse yarıladık görev süremizi. Yani 5 yılın yarısı bitti.
Onu da sahada gördünüz belki aslında şimdi.
Tabii biz zaten bugünkü gündem maddemiz toplantıda o diye belki de direkt oradan girdim işe.
Evet.
Hani 2,5 yılda ne yaptık? Hangi konularda başarılı olduk?
Evet.
Hangi konularda geri kaldık? Örneğin sosyal politikalarda pandeminin açtığı zeminde çok büyük başarılar elde ettik. Bunları değerlendirdik. Bunları tabii ki halk da böyle takdir ettiği için biz de çok rahat bu yorumu yapabiliyoruz ama kalan süremizde neleri ortaya koyacağız? Belki de çok daha vizyoner projeleri artık konuşmamız lazım. Her bölgenin, tabii bu da toplantılarda tartışılan bir konu.
O da toplantının bir parçası aslında. Evet. Evet.
Her bölgenin kendine ait özellikleri vardır. Örneğin Mersin'de bir metro yatırımı çok vizyoner bir proje olabilir. Çünkü Mersin böyle bir toplu taşıma sistemiyle tanışmamış bugüne kadar ama 257 kilometre raylı sistemi olan bir İstanbul için belki de çok vizyoner ya da yeni bir proje olmaz.
Evet.
Bunlar hep konuşuldu. Ne olabilir? Kentliği daha nasıl müreffeh bir hale getirebiliriz? Belediye olarak buna katkılarımız ne olur? Bunlar üzerinde konuşuyoruz.
Hı hı.